Elhamdülillahi Rabbil alemin hamden yuvafi ni'amehu ve yukafi mezidehu ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Nimetlerin uygun lütuflarına yaraşır hamd alemlerin Rabbi olan Allah Teala Celle Celaluhu'na mahsustur. Salatu selam Efendimiz Hazreti Muhammed Aleyhissalatu vesselama ve onun tüm al ve ashabına olsun. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu bizleri sevdiği şeyleri yapmaya, razı olduğu amelleri işlemeye muvaffak eylesin. Değerli Müslüman kardeşlerim, kıymetli müminler, oruç kelimesi Arapçadaki karşılığı olan savm ve siyam kelimeleri sözlükte bir şeyi yapmamak, o şeyden geri durmak gibi anlamlarına gelir. Dini birer terim olarak bu kelimeler mükellefin niyetli olarak tan yerinin ağartmasından itibaren güneşin batışına kadar geçen süre zarfına oruç bozucu şeylerden uzak durması, bulunan yapmaması demektir. Orucun maddi ve manevi birçok faydası vardır. Her şeyden önce oruç, Yüce Allah'a karşı yapılan bir itaat ve kulluk görevidir. Bu görevi yerine getiren mümin kişi önü açık, sınırsız bir sevap ve mükafata kavuşur. Çünkü bu noksanlıklardan münezzeh olan Yüce Allah'ın emrini yerine getirmek için yapılan bir ibadettir. Allah'ın lütfu ve keremini ise boldur. Orucu tutan kişi ilahi hoşnutluğa erer. Zira orucu tutan kişi insanda ilahi emirlere uyma, yasaklardan sakınma konusunda titizlik ve duyarlılık ve tanımlayabileceğimiz takva duygusu gelişip güçlenir. Nitekim Allahü Teala Celle Celaluhu bir ayet-i kerimesinde şöyle buyuruyor. Ya eyyühellezine amenu kutibe aleykumus siyamu kema kutibe alellezine min kablikum leallekum tettekun. Ey iman edenler, Allah'a karşı gelmekten sakınmaz mısınız için, sakınmanız için oruç sizden öncekilere farz kılındığı gibi size de farz kılındı diyor Yüce Mevla Allahü Teala Celle Celaluhu. Sevgili kardeşlerim, kıymetli müminler, oruç insanın iradesini terbiye eden ve etmesine, heveslerine ve şeytanın baskılarına karşı koymasına, sabrı öğrenmesine, zorluklara direnmesine ve direnmede idmanlı olmasına yardımcı olur. Oruçlu kişi her zaman ve her yerde Allah'ın gözetim ve kontrolü altında bulunduğunun bilinci varır. Zihni berraklaşır, düşünce ve ufku açılır. Arınma duygusunu hisseder ve Allah'ın rahmetinden feyizlenmeyi ister değerli mümin kardeşlerim. Oğluna verdiği, Lokman Hekim'in oğluna verdiği öğütlerden biri şu tezi doğrulmaktadır. Diyor ki Lokman Hekim, ey oğul, mide dolduğunda fikir uyur, hikmetin dili tutulur, beden ibadet etmez hale gelir diyor Lokman Hekim rahmetullah radıyallahu anhuma. Oruçlu insan belli zamanlarda yeme ve içmeye mecbur kaldığı için düzenli ve disiplinli olmayı öğrenir. Nitekim kendisinde yoksullara karşı şefkat ve merhamet duygusu gelişir. Midesi ve sindirim sistemi dinlenir, rahatlar. Eskiyen hücreleri atılıp vücutta yeni hücreler kazanır. Hayatı adeta yenilenir diyor Rum. Yani oruçta kasıt budur değerli kardeşlerim. Değerli kardeşlerim, Ramazan ayında vuku bulan tarihi hadiseler vardır. Şüphesiz Ramazan ayında meydana gelen en önemli tarihi hadise bu ayda Kur'an-ı Kerim'in sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a inmiş olmasıdır. Tarihte çeşitli senelerin Ramazan aylarında meydana gelen bazı önemli hadiseler de şöyledir. Bedir Savaşı 17 Ramazan, Hicretin ikisi 13 Mart 624 miladi. Yüce Allah'ın yardımıyla hak ile batılın birbirinden ayrıldığı bu savaşta Müslümanlar Mekkeli müşrikleri yenilgiye uğratmışlardır. Bu savaşta İslam'ın en büyük düşmanı Ebu Cehil öldürülmüştür. İkincisi Mekke'nin fetihi. 20 Ramazan 8 Hicri 11 Ocak 630 yılında bu İslam tarihindeki en büyük fetih olayıdır. Mekke'nin fethi sayesinde putperestlik yerle bir edilmiştir. Kabe'nin çevresindeki putlar parçalanmıştır. Üçüncüsü Tebük Savaşı. Recep 9 Hicri Eylül 630 yılında Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın katıldığı en son savaş olan Tebük Savaşı'na 30 bin kişilik bir İslam ordusuyla gidilmiş. Fakat Tebük'teki yerli Hristiyan kabilelerden ve Bizans ordusunun bir karşılık verilmeyince yaklaşık orada 20 gün kaldıktan sonra aynı yılın Ramazan ayın ilk günlerine Medine'ye yönelmiştir. Dördüncüsü Yemen'de İslam'ın yayılışı. Hicri 10 yılı Ramazan ayında İslamiyet'in Yemen'de hızla yayılmaya başlamış. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ali'yi Yemen halkına hitaben yazılmış bir mektupla birlikte Yemen'e göndermiştir. Beşincisi ise 8 yılı, Hicretin 8. yılı Ramazan ayının sonlarında Halid bin Velid radıyallahu anh'e Nahle mevkiinde içinde Uzza putunun bulunduğu mabedi yıkmış ve Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam artık ebediyen Uzza'ya tapınılmayacaktır demişti. Bundan sonra diğer mıntıkalardaki putların yıkılıp parçalanması için müfrezler gönderilmiştir. Altıncısı, Hicretin 9. yılı Ramazan ayında Taif'e bulunan Sakif kabilesinin bir heyet Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin ziyarete gelerek Müslüman olmak istediklerini bildirmiş ve aynı günlerde Taif'teki Lat putu yıkılmış ve parçalanmıştır. Yedincisi Endülüs'ün fethi 28 Ramazan 92 Hicri 19 Temmuz 711 miladi Tarık bin Ziyad komutasındaki İslam ordusu Cebeli Tarık Boğazı'nı ele geçirdikten sonra Buhayra mevkiinde Rodrik komutasındaki Gotları kesin bir yenilgiye uğrattı. Sonra da Endülüs'ün meşhur şehirleri Kurtuba ile Gırnata'yı ve başkenti Tuleytula'yı fethetti. Değerli Müslüman kardeşlerim, orucun farz kılınışın tarihi Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimizin Medine'ye hicretinden sonra her ayda 3 gün oruç tutuyordu. Ayrıca aşure orucunu da tutuyordu. Çünkü oruç ibadeti önceki ümmetlere ve ehli kitap tarafından da bilinmekteydi. Hicretin ikinci senesinde Şaban ayına girince Yüce Allah Ramazan orucunu farz kıldı ve dedi ki: ey iman edenler, Allah'a karşı gelmekten sakınmanız için oruç sizden önceki farz kılındığı gibi size de farz kılındı. Bu ayet-i kerimenin nüzulü üzerine Efendimiz aleyhissalatü vesselam orucunu tutmaya başladı. Hicri 10. senesinde vefat edinceye kadar 9 sene Ramazan orucunu tuttu. Kıymetli Müslüman kardeşlerim, oruç insanın nefisini de terbiye etmesine yarıyor. Bu Ramazan ayında güzel bir şekilde orucumuzu geçirelim. Allah'ın rahmeti ve merhameti cümlemizin üzerine olsun. Rabbül Alemin Celle Celaluhu hepimizden razı olsun ve kendi nezdinde hayır-ı hasenat yapmayı, yaptığımız hayır-ı hasenatları da kabul buyursun. Amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.